Peki bu süreçte senin aldığın en büyük riskler nelerdi?
Hayat standardımın düşmesi, yapamamak yani tutunamamak. Çünkü bizim gelişimiz bir şirketle vesaire olmadı. Belki %1'lik bir dilimdeyim yani Türk olup aynı zamanda Amerikan pasaportuna sahip olup bu sayede Hollanda'nın Amerika ile yapmış olduğu 50'li yıllardaki bir anlaşma sayesinde yapılmış bir oturum hakkını alarak buraya gelmek ve bu oturum gerekliliğinin kendi şirketinin olması, kendi işini yapıyor olman ve bana bunun cuk oturması ama eşimin iş bulmayarak buraya gelmiş olması. Çünkü normalde Türkler buraya 3 şekilde geliyor aşağı yukarı. Bir tanesi evleniyorsun, bir partnerle partnerlik yapıyorsun ya da geliyorsun. Bir tanesi master yapıyorsun. Master'dan sonra sana bir sene burada iş bulma ve oturum veriliyor falan. Oradan devam ediyorsun. Bir de HSM, Highly Skilled Migrant. Bu HSM statüsü de sana %30 vergi indirimi, işte ehliyetinin burada da geçerliliği falan gibi haklar sunuyor. Çok rahat yaşıyorsun çünkü şirket tarafından sponsorlu geliyorsun. 5 sene boyunca %31 vergi indirimin oluyor. Şirket seni relocate ediyor. Hani masraflarını falan karşılıyor. O yüzden böyle çok sırtında bir destekle buraya gelebiliyorsun. Biz bunların hiçbirini yapmadık. Ben kendi şirketimi kurdum. Eşim geleyim burada bir iş bulurum diye geldi. O yüzden bizim için çok fazla risk vardı aslında. Yani bizim buraya